Üstadım, televizyonlarda yorumcu birisi var, Yiğit Bulut.
Evet.
Onun bu faiz lobisi hakkındaki fikirlerinden hareketle siz ne diyorsunuz diyor. Suali soran.
O genci ben tanımam. Televizyonda bir iki defa dinledim. Bayağı delilli, mantıklı konuşuyor. Ama benim bildiğim şudur. Bu devlet nice zamandan beri tahvil çıkarır. Tahvil demek devletin vatandaşından aldığı borca verdiği senet demektir. Bu tahviller nama muharrer değildir, emre muharrerdir. Bunun manası bu senet kimin cebindedir o bilinmez. İsme yazılı olsaydı bilirdik. Devletten falan adam faiz alıyor, filan adam faiz alıyor. Emre muharrer olduğu için bunları büyük sermayedarlar alıyorlar. Koç, Sabancı ve benzerleri. Neden? Çünkü %30'larda enflasyon olan bir yerde enflasyon haddinden fazla para kazanmak ki sermayeden eksilme olmasın. Devletse %60'larla borçlanıyordu. %30 enflasyona gidiyordu, %30'u faiz olarak tahvili elinde bulunanlara dönüyordu. Şimdi enflasyon 5'lere indi. Faiz de 5'lere indi. Devlet tahvilinden aldığı faiz paranın enflasyon dolayısıyla kaybına tekabül ediyor etmiyor. Elinde %1 kalıyor, %2 yahut hiç. <coughs> Şimdi bunların elinde milyarlarca tahvil var. Bunlar enflasyonun yüksek seviyede durmasını temin etse zaten batarlar. Onu zaten kendileri temin edemez. O hükümetin takip ettiği siyasete bağlı. Ben iktisatçı değilim ama hukuk fakültesinde umumi iktisat okudum. Bu kadarını bilirim. <coughs> Şimdi %5 enflasyon olan bir yerde sen %10 tahvile faiz alsan %5 kazanırsın. Halbuki %30 kazanıyordu. Enflasyon %30, faiz %60'tı devlet tahviline. Şimdi devlet tahvilinin faizi de düştü, enflasyon da düştü. Bunların elindeki kağıtlar pula döndü, kar getirmez oldu. Kim yaptı bunu? Bu muhafazakar iktidar yaptı.
Bu gerici denilen adamlar yaptı. Tansu bir iktisat profesörüydü. Tansu. Başbakan oldu. İlk defa 20 milyon lira kağıt para çıktı. Sizin şimdi cebinizde 20 lira var ya, o 20 liranın üzerinde 6 tane daha sıfır vardı. Bunu yapan bir iktisat profesörüydü. Tayyip sıradan bir iktisat mezunu. Zannediyorum kadrosunda da iktisat profesörü yok. Bir tek yeni iltihak etti. Numan. O da daha büyük ölçüde müessir olmuş söylenemez. Ben o çocuğun yüzünü görmüş değilim. Bir iki konuşmasını dinledim, beğendim. Kafası çalışan, müdellel konuşan bir adam. Şimdi bunlar niye rahatsız? Devleti soyamıyorlar. Ellerinde yığınla, tonlarla devlet tahvili kaldı. Hiçbir getirisi yok. Enflasyon kadar para getiriyor. Yerinde sayıyor. Bu hükümetten rahatsızlar. Başka bir hükümet gelirse, enflasyonist bir politikayla kalkınma yolu tutarsa, bunların elindeki tahviller gene %40, %30 kar getirecek. Bunlar millet menfaatini düşünmüyorlar. Kendi menfaatini düşünüyorlar. Çünkü hani alkolik diyorlar ya, alkolik. Parakolik de adamlar var. Para kazanmak tuzlu su içmeye benzer. Tuzlu su içenin susuzluğu dinmez. Her içtiği su dolayısıyla iştahı artar. Zengin para kazandıkça paraya hırsı artar. Bunların yedi sülaleleri yese bitiremez servetlerini. Hala fakirlerden daha hırslıdırlar para kazanmaya. Bunların putu paradır. Parayı da Yahudi gibi dava için kullanmasını bilseler. Şahsi saltanatlarına kullanırlar. Daha fazla zengin olmaktan başka bir gayeleri yoktur. Bu milletin aleyhine oluyormuş. Varsın olsun, millet kim? Bu bir lobidir. Ve öyle adlandırıldığı için biz de öyle söylüyoruz. Bunlar faizle geçinen insanlardı. Ticaretlerinde o karı bulamıyorlardı. Şimdi o tahvili satsa kime satacak? Kime satacak? Onun elindeki tahvili almaya sıradan Müslümanlardan 10.000 kişinin parası yetmez. Ve almaz da kar getirmiyorsun. Bu elinde şimdi altın iken mangır oldu. Sıkıntı buradandır.
Devlet tahvili kar etmiyor. Satsa da kimse almıyor, kar etmediği için. Elinde olan ne oldu? Bizim Karadeniz'i Ruslar işgal etmiş. Rus parası yaygınlaşmış. Manat. Manat. Sonra Bolşevik ihtilali olunca Çarlık parasını iptal etmiş. Milletin elinde kaldı yığınla. Lahana yaprağından farkı yok. Onun için Karadeniz'de değersiz şey için bir Rus manadı etmez derler. Şimdi onların elindeki tahviller bir Rus manadı etmiyor. Sıkıntı buradandır. Bunlar para hırsıyla mütealli adamlardır. Başka bir düşünceleri yoktur. Para hırsı yüzündendir ki Koç Yahudi'ye taşeronluk yaparak Türkiye'nin nüfusunun eksilmesi için doğum kontrolü işinde milyarlar sarf ediyor. Kalburüstü zenginler haindir. Kahir ekseriyetiyle istisnası azdır. Çünkü kapitalizmin bir veçesi vahşettir. Fakire acımaz. Fakire acıyan İslam'dır. Sosyal adalet gözetir. İşçiye alnının teri kurumadan parasını vermeyi emreder. Fukaranın servetin vergisinden değil, mal mevcudundan 40'ta biri hakkıdır. Dünyada böyle bir sosyal adalet sistemi yoktur. Koç diyebilir ki ben bu sene kazanmadım, 5 kuruş da vergi vermiyorum. Kazanmadım ki vereyim. Şeriat olsa mevcudun 40'ta birini verecek. Mevcudun kazanıp kazanmadığına bakmaz. Bu hem sermayeyi atıl durmaktan önler, hem de kimse fakir kalmaz. Eğer insanlar Türkiye'de layıkıyla zekat ödense, aç, çıplak kimse kalmaz. Hatta iş kuracak, geçinecek çare bulurlar. Mutlak adaleti sağlayan tek sistem İslam'dır. Onun dışında hakikat aramayın. Onlar da çat pat bir iki hakikat olsa da yanlışlar doğrulardan fazladır. İslam ise som altındır. Allah'ın insanlık hakkındaki bilgisine istinaden vaz edilmiş kaidelerdir. Allah'ın insan hakkındaki bilgisinin üstünde bir beşeri bilgi olamaz ki o sistemden daha insan ihtiyacına, sulhüne, sükununa, adline, huzuruna vasıta olacak bir sistem birisi ortaya koyabilsin. Bütün beşeri sistemler Allah'ın sisteminin ayağının altındadır. Allah o sistemin galebesini bize göstersin. Amin.